Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter yapıyoruz. Hemen bir şurada seçelim hemen. Ben yavaş giderim. Yarım saat olur. O yüzden hızlanalım. Şuradan hemen eşyalarımızı çıkartıyoruz. Peşimi bıraksana. Oy, ne oldu ya? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi açtık hızlıca şuradan. Hiç gerek yok. Şu olur mu? Eyvallah. Sevdim. Şu olur. Şimdi saça gidelim. Arkadaşlar burada durdurmam lazım. İki saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. İki üç bir şey ekledim. Şuradan devam edelim. Şeyden şey alacağım arkadaşlar. Face. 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 Oha. Bu ne? Ne be? Hayır bu. Seçtim. Ses gelebiliyor mu? Neyse, e, kıyafetlere gidelim. Gidelim. Bu ne? Buna bakayım. Annemin sesi geliyordur herhalde. Birazcık. Olsa. Birazcık uzun bir şey bulurum. Ee, annem bazen başka birileriyle konuştuğu için bazen çok ses geliyor. Ama normal.
Gül de baba güle. Allah. Bir tane gri lazım bize. Oldu, tam oldu arkadaşlar, tam oldu. Ve buradan bir dans edelim. Ve kapatalım. Bugün dans edeceğim. Ay pardon. Bay bay.